Şimdi Avrupa'da rekor faiz artışı üzerine konuşacağız. Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu, merhabalar. Yayına hoş geldiniz. Değerlendirmeniz nedir bu faiz artışı ile ilgili olarak?
Merhabalar. Çok teşekkürler. E, sürpriz değil. E, yani son günlerde Avrupa Merkez Bankası'ndan farklı kanallardan gelen sinyaller böyle güçlü bir artışa işaret ediyordu. Avrupa'da enflasyon yani her yerde olduğu gibi yüksek ama Avrupa'ya daha özgü bir neden var. Enerji fiyatları orada daha da çok yükseliyor. Elektrik maliyetleri çok yükseliyor. Ee, Avrupa Merkez Bankası için zor bir karardı. Ee, ama enflasyonu da ciddi biçimde riskli gördüğü için bu kararı aldı ama e, devamı ne kadar olabilecek o konuda benim de şüphelerim var. Çünkü bir taraftan da ciddi büyüme ve daha doğrusu resesyon riski taşıyan bir bölge e, izleyeceğiz ama bu önemli bir sinyal. Hem euro dolar paritesi açısından, euronun gücü açısından hem de Avrupa Merkez Bankası'nın Avrupa'daki enflasyon konusunda da çok da ipi bırakmak istemediğine dair bir sinyal olması açısından.
Bunları da açalım sizinle. Ee, Euro, dolar bu pariteye ne olur, beklenti nedir? Ee, Türkiye nasıl etkilenir? Buralara da bakalım mı?
Hı. Tabii, e, yani aslında tabii bu Avrupa'nın bu hamlesiyle bugün itibarıyla Amerika ile Avrupa'nın faizi daha yakınlaştı. Açılıyordu. Amerika'nın faizi iki buçuk, Avrupa işte sıfır yirmi beş sıfır elliden bugün bir yirmi beşe geldi. Ama önümüzdeki hafta Fed de faiz arttıracak. Fed'in devam edeceğini hemen hemen kesin biliyoruz, hız kesse bile. Fakat Avrupa'nın bu faiz artırımlarının ne hızda devam edeceği, edip etmeyeceği de belli değil. E, o açıdan çünkü Avrupa'da on dokuz ülke var, hepsinin farklı sorunları var, bir enerji krizi var. E, Amerika kadar rahat hareket edemeyecek. O yüzden bugün yani kısa vadede biraz euroyu toparlayıcı etki yapsa bile bu hamle aslında nette e, muhtemelen dolar güçlenmeye devam edecek. Türkiye'nin de hepimizin bildiği gibi ithalatı büyük oranda dolar, ihracatı euro bazında olduğu için kazandığımız eurolar dolara dönüştüğünde daha az dolar haline dönüştüğü için dış açığımızı olumsuz etkiliyor e, ve döviz kurları açısından da dolaylı yoldan bir baskı yapmış oluyor. E, bu eğilim bence devam edecek. Yani önümüzdeki aylarda e, ara ara euro hani dirense bile doların güçlendiğini görme ihtimalimiz yüksek gibi gözüküyor şu anda baktığımızda.
Resesyon riskinden bahsettiniz Avrupa için. Ee, nedir e, bu riskin
Hı hı.
Ee,
Oluru olmazı nasıl değerlendiriyor?
evet, yani şöyle, e, risk büyük e, aslında. E, bazı ülkelerin de resesyona gireceği kesin gibi, sadece tüm Euro bölgesine yayılır mı yayılmaz mı onun cevabını vermekte zorlanıyoruz. Kesin olan çok ciddi bir yavaşlamanın geldiği. Burada arz yönlü bir şok yaşıyor Avrupa. Yani ciddi biçimde üretimde aksama yol açacak bir enerji sıkıntısı sorunu var. Zaten birçok işletme şu anda üretim kesinti kararı aldı. Mevcut işleri bitirmeye çalışıyorlar. Belki biz şu ana kadar Avrupa'daki resesyonu rakamlarda ve hani günlük hayatta oradan gelen yorumlarda çok görmedik. Ama mevcut işleri bitirdikten sonra imalatçılar e, bugünlerde o da yavaş yavaş kapasitelerini ciddi oranda düşürüyorlar. Tatil dönemi bitiyor. Pandemi arkasından ciddi bir turizm talebi doğmuştu. Okulların açılmasıyla o da geride kalacak. E, dolayısıyla yani belki birçok restoran, kafe ısınma nedeniyle yani az çalışacak. Yani günlük aktivite, günlük yaşamda da bir yavaşlama olacak. Özetle hem talep tarafı hem fiyatlar nedeniyle hem e, arz yönlü şoklar hem de ister istemez tasarrufa yöneltici teşviklerin artmasıyla Avrupa'da hem arz hem talep yönlü bir yavaşlama ve bunun da bir resesyona dönme riski güçlü gözüküyor. Doğu Avrupa'da, Almanya, İtalya ve onun doğusunda bu tehlike daha büyük. Batı'da Fransa, işte İspanya gibi düşünelim, görece biraz daha az ama benim tahminim tüm Avrupa bu resesyondan pek kaçamayacak diye düşünüyorum.
Bunun orta ve uzun vadede Türkiye'ye etkileri ne olur? Çünkü Avrupa Türkiye'nin çok önemli bir ticaret partneri. Avrupa ülkeleri farklı farklı.
Evet.
Türkiye'ye etkisi bu açıdan ne olur diye değerlendiriyorsun. Sadece kur değil ama o alışveriş açısından da Avrupa pazarının nasıl bir şekillenme göreceğiz biz?
Tabii. Yani şöyle, e, tabii bizim bildiğimiz gibi en büyük <laughs> ihracat pazarımız. Yani oradaki bir yavaşlama e, bizim büyümemizi, ihracattan gelen büyüme dinamiğimizi, dinamiğimizi olumsuz etkileyecek. Son bir buçuk yıldır görece güçlü büyüyen Türkiye ekonomisinin en büyük buradaki dinama, dinamiği Avrupa pazarından gelmişti. Buradaki yavaşlama bizim büyümemiz açısından olumsuz bir etki yaratacak. Ama iki nokta var, bunu biraz telafi edebilecek. Bir tanesi Doğu Avrupa'daki üretim aksaması bu ülkelerin e, üretimlerine yönelik talebi Türkiye'ye kaydırabilir bazı sektörlerde. Yani örneğin Macaristan'dan, Polonya'dan alacakları ürünü Türkiye'den almak isteyebilir. Avrupa'ya da dünyadaki birçok e, işte perakendeci diyelim. İkincisi ise turizm tarafında göreceğiz. Yani bu Avrupa'nın resesyonu ve bu enerji kaynaklı olduğu için e, kışı Türkiye'de geçirmeye yönelik özellikle yaşlı Avrupalılar, emeklilerden bir talep gelecek görünüyor. Hani buradan e, turizmdeki artı, biraz üretim kayması ihracattaki azalmayı kısmen telafi eder ama toplamda nette kaybın daha yüksek olacağını beklememiz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu, vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sana.
Sağ olunuz. Ee,